Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir iPhone ipuçları videosuyla karşınızdayım. iOS 18 güncellemesi yaklaşık bir ay önce iPhone 16 serisinin tanıtılmasıyla yayınlanmıştı. Ancak üzerinden bir ay geçmesine rağmen henüz 18.0.1 güncellemesi geldi. Bir önceki videomda iOS 18 güncellemesinin pil katili olduğunu anlatmaya çalışmıştım ve size yapabileceğiniz, pil tasarrufu yapabileceğiniz 20 adet ayar göstermiştim. O ayarları yapmalarına rağmen iOS 18 güncellemesi yaptıktan sonra pil seviyelerinin hızla düştüğünü, pil sağlıklarının da aynı oranda hızla düştüğünü söyleyen şikayetler geldi. Ben ayrım yapmadan her güncellemeyi yayınlandığında yüklüyorum. Ben de bir takım pil şikayetleri yaşadığımı söyleyebilirim. Aynı zamanda mesaj yazarken ya da not alırken klavyede takılmalar oluyordu. Şikayetlerin %99'u pil sağlığının hızla düştüğünden, pilin yeteri kadar bir günü çıkaramadığından ve telefonun aşırı ısındığı yönündeydi. Peki bakalım iOS 18.0.1 güncellemesinde değişen bir şey oldu mu? Öncelikle iOS 18'i yüklemek için ayarlar kısmına giriyoruz. Daha sonra genele basıyoruz. Ardından yazılım güncellemeye tıklıyoruz. Bir süre bekledikten sonra iPhone 18.0.1 güncellemesinin olduğunu bize gösteriyor. Ben iPhone 15 Pro kullanıyorum. Kullandığınız iPhone modeline göre sürümün boyutu farklılık gösterebilir. Benimki 352.3 MB diyor. İkinci maddeye baktığımızda HDR modu kapalı iken ultra geniş açıda makro çekim yaparken bazen kameranın kapandığı söyleniyor. Ben böyle bir sorunla karşılaşmadım. Bir sonraki maddede Apple Watch'un kullanımıyla alakalı bazı sorunlar yaşandığı söyleniyor. Ve son maddede ise bellek ayrımıyla alakalı bazı sorunların yaşandığına değinilmiş. Bütün düzeltmeler bu kadardı. Gördüğünüz gibi pil sağlığıyla veya pilin azalmasıyla alakalı herhangi bir düzenleme yapılmamış. Oysa bütün dünyanın şikayetçi olduğu bug, yani sorun buydu.
Güncellemeyi yaptık. Bakalım karşımıza yeni sorunlar çıkacak mı? Siz de güncellemeyi yaptıktan sonra bir sorunla karşılaşırsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya ve bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Hep sorunla karşılaşacak değiliz elbette. Belki Apple bu sefer gerekeni yapıp istediğimiz düzeltmeleri yapmıştır. Eğer telefonunuz bu güncellemeyle daha iyi olduysa, daha iyi duruma geldiyse onu da lütfen yorumlar kısmına yazın. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki iPhone ipuçları videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.